Yemeyeceğim deyi.
Bakarım ben şimdi. Nasıl yemeyecekmiş be?
E konuşun bakalım, bir şey konuşacak deydiniz.
Şu bizim lokantayla ilgili.
E ne olmuş lokantaya?
Ömer abi bir şeyler deymiş. İstanbul'a gidek, iş kurak falan diye. Sen de gideymişsin.
Gidecek tabii. Onu burada bırakacak değilim ya.
E abla biz ne olacağız? Lokantaya sen gidersen bırakmaz bize Duran.
Giden falan yok, bir durun bakalım.
Ya sensiz mi gideceğim ben oralara?
E daha dün gidiydin ya. Ben öyle bilmediğim etmediğim şeylere atlamam. Burada bir düzen kurduk. O kadar emeğim var benim o lokantada. Biz sonra bunları kendi aramızda konuşuruz Ömer. Ölümlerden döndüm ben. Artık yoğurdu üfleyerek yiyeyim. Kimse beni öyle cepte garanti bilmesin. Ben eski ben değilim artık.
Ağam, kalksana artık. Bak saat kaç oldu? Sana çay getirdim.
Kalkmayacağım ben Pembe. Geberene kadar kalkmayacağım.
Ağam, ne oluyor sana böyle? Sen hiç böyle yapmazdın. Bak korkayım. Hasta mısın? Doktora haber edeyim mi?
Doktor ne yapacak Pembe? Geri mi getirecek gidenleri?
Acık dolaş sen de, ben otururum Meryem'le. Dikkat et ha, seni gören falan olmasın.
Heh.
Tamam mı? Başımıza sarma şimdi Bilal'i falan. Gelirken bir de fasulyeyle kıyma al.
Olur abla.
Ee, epeydir görüşemedik.
Sen nasıl oldun abla? Geçmiş olsun, benden betermiş halin.
Öyle. Dolaştık işte gene. Öldürmeyen Allah öldürmeye.
Recep'i tıkmışlar içeri. Bir de seninki yakalansa.
Ama ne yapacaksın Meryem? Yazı işte. Kaçacak yer mi var yazıdan?
Seni örnek aldım ben. Şimdi böyle mi değilsin? Kaderime kafa tuttum. O ağamın evine tıkılıp dul karı diye etilip kakılmaya razı gelmedim. Bir de yazı değilsin. Değiştireceğim ben yazımı.
Meryem, ama sen hep daha kötüsüne çatayın. Şimdi de bu mu? Kaderini değiştirmek bir başına olur. Onun çatısından bunun çatısına olmaz.
E senin de halin farklı değil. Ömer abiye geldin dönüp dolaşıp. Yıldın sen de.
Benimkisi seninkisinden farklı Meryem. Benimkisi sevdadan. Senin bu Recep neydi? Şimdi bu silahtar ne? Yoksa bilmediğim bir şeyler mi var ha? Bu sağ vurgun senelerdir, onu bilik de.
Bilmeyeyim abla. Ben bir elime vurgundum. Başkasını bilmem. Ama sevdanın biçim biçim halleri var demek, baksana. Ya bu çok iyi bir çocuk ya.
E Allah için temiz çocuk.
Ee, de hadi bakalım hadi.
Buyur ağam.
Aa, o da nereden çıktı?
Aa, etin yanına alırsın acık rakı.
Yok canım, şimdi siz hanımların yanında olur mu ya?
Yabancı mıyız ayol? Hem bir parça ben de alırım. Ay pek iyi geliyor dizlerimin ağrısına böyle etle falan. Ay.
İyi madem, hadi bakalım.
Şerefe.
Oh, yarasın İkbal abla.
Hmm, hmm.
Görüyor musun Fatma Hanım? Az değilsen bu İkbal Hanım ha.
Vallahi öyle.
Ne var ayol? Üzüm suyu.
Hop, hop.
Tövbe tövbe. İki karı getirmiş herif diyecekler.
Antep'in hamamları, sallanır külhanları.
Ah İkbal abla ah.
Ya, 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 ya.
Hop hop. O lokanta şu dakikadan itibaren sizin hanımefendi. Buyurun gidelim. Yüzlerine bildirek. Benim en doğal hakkım bu. İster size veririm, ister şuna veririm, ister buna veririm.
Aman Duran. Bir parça alkolün etkisiyle şimdi böyle konuşayım.
Kim? Ben alkolle dön döndüğü gibi böyle, bir böyle, bir şöyle dönen adamlar gibi çiğ bir insan değilim. Çok yanılıyorsunuz Fatma.
E madem. Tandır sıcakken ekmek tutarmış. Gidelim hep beraber lokantaya. Desin Duran yüzlerine. Onlar da bilsinler, kendilerini ayarlasınlar.
Buyurun, gidek hemen.
Sonra da biz oturup şartları konuşuruz sizinle. Kirayı falan.
Canım kolay ya. Otururuz lokantaya. Hem konuşuruz, hem etrafa bakarsınız.
Hadi.
Hop!
Bu da yolluk Duran. Hadi biz de ortalığı toparlayalım. Hadi Fatma.
Hop!